Botoks, botulismus toksin A'nın tıp alanında kullanıldığı kasların hareketlerini kısıtlamak üzere uygulanan bir ilaç türüdür. Botoksun tiplendirmeleri A, B, C, D, E diye gitmektedir. Fakat kozmetik veya medikal amaçlı kullanılanı tip A'dır. Botoks uygulanım alanındaki kasların inervasyonunu, duyarlılığını azaltmasından dolayı koltuk altı terlemesinden tutun da kasların normalden fazla kasılması sonucu oluşan yüzdeki mimik çizgileri, boyundaki kasılmaya bağlı migren ağrıları, çenedeki kasılmaya bağlı diş gıcırdatmalarından pek çok alanda kullanılmaktadır. Botoks genel anlamda yüz bölgesinde mimik kaslarının oluşan kırışıklıkları düzeltmekte kullanılır. Bu kullanım daha çok göz çevresi, alın, iki kaş arası ve yüzün ön ve alt çene kısımları olmak üzere değişik bölgelerde uygulanır. Her bölge için ayrı bir prosedür uygulanır ve miktarları da uygulanan bölgedeki cildin kalınlığına göre veya mimik kasının şiddetine göre değişmektedir. Botoksun etkisi üç ay ile altı ay arasında değişmektedir. Fakat bu kişiden kişiye veya mevsime göre de değişmektedir. Kişinin yaşam tarzı, ne kadar su kullandığı, ne kadar nikotin tükettiği veya ne kadar kafein tükettiği ile de doğru orantılı olarak değişmektedir. Bazı vakalar üç dört ayda kaybolmakla birlikte aynı miktarda ilaç uygulamaları bazen bir seneyi geçen etkilerle de görmekteyiz. Botoks bir miktar tuzlu su içerdiği için yapılma esnasında bir miktar acı vermektedir. Fakat bu acı katlanılmayacak bir süreç değildir ve çok kısa sürmektedir. Tüm bunlara katlanıldıktan sonra yapılmaması gereken bazı şeyler var. Bunlardan biri hemen akabinde sigara içilmemesi ve alkol tüketilmemesi, hemen botokstan sonra aynı gün spora gitmek, yoğun egzersiz yapmak, oradan sıcak bir saunaya girmek, buhar odasına geçmek, yani bunlar yapılmasa iyi olur. Botoksun bilinen dramatik bir yan etkisi olmamakla birlikte enjeksiyon yerinde hafif bir kızarıklık ve kısa süreli bir yanma hissi oluşmakta. Bu da aynı gün içerisinde kaybolmaktadır.
Tıbbi alanda istediğiniz dönem için botoks yaptırabilirsiniz. Bunun bir yaşı veya evet botoks yaşım geldi demenin bir anlamı yok. Eğer alnınızı çok fazla kullanıyorsanız, güneşe çok maruz kalıyorsanız veya mimiklerinizi çok kullanıyorsanız burada çizgiler çok erken yaşlarda oluşmaya başlayabilir. Bunu ne kadar erken müdahale edebilirseniz o kadar temiz bir sonuç alırsınız. Botoks oldukça etkili bir çözümdür ve yaklaşık on beş yıldır tıp alanında kullanılmaktadır. Gülüşünüzü serbest bırakın.